İncil mi, Mezmur mu, Tevrat, Kur'an mı? Hangisidir doğru yolların senin? Günahkar kul vurulan mı, vuran mı? Niye rahat durmaz kulların senin? Cümle ayetlerle Kur'an'ın adı gelen bir roketi durduramadı. Arşa çıktı Sabi Sübyan feryadı. Armut mu topluyor ellerin senin? Ne dine, ne dile, ne de ırka bak. Paramparça mezhep, grup, fırka bak. Hakka suresinde ayet kırka bak. Bu kalemun gibi rollerin senin. Nebilerle bir alakan var mıdır? Peygamberle bir alakan var mıdır? Her mümine yetmiş huri yar mıdır? Ya bu cennet pavyon mudur, bar mıdır? Kevser şarabından sellerin senin. Şakkı sadra inanmamı bekleme. Üzerine şakkı kamer ekleme. Mazluma yardım et gel emekleme. Uzunmuş ellerin kolların senin. İki alim bir ayette hem fikir, bin dört yüz senedir olmadı şükür. Böyle alimlerin yüzüne tükür. Ön saftadır cahil malların senin. Dünya niye güzelliğe dönüşmez? Cahiller hükümdar ehle danışmaz. Neden başka canlıların konuşmaz? Sade beşerde mi dillerin senin? Seni dillendiren elbet Adem'dir. Adem'in hayatı kanlı matemdir. Sözüm isyan değil, sözüm isyan değil, sade sitemdir. Zehirle karışık balların senin. Bak senin oğlunmuş Nasralı İsa, katilin kendisi Tur'daki Musa. Sihirbazlık yapar elinde asa, bitip tükenmez mi falların senin? Davut peygamberin feyli uçkur ya, tacize uğrayan Batşeva Urya, komşu gelinine yaptığı kurya, kerhanede çalar zillerin senin. Lut iki kızını aynı mağarada gebe koymuş Tanrım, doğru mu bu da? İbrahim Sare'yi sunmuş Nemrud'a, İbrahim eşini sunmuş Nemrud'a, kuraklık olunca çöllerin senin. Lut, Semud, Ad kavmi yapmış livata. Günümüzde yok mu böyle bir hata? Torpil mi geçersin sen bu kavata? Her makamdan çalar tellerin senin.
Ömür boyu hep kendini arattın, kainatı didik didik tarattın. Madem yakacaktın niye yarattın? Nefsim, Hakka lazım küllerin senin. Yırtıktan küçüktür elimde yamam, doğu, batı, kuzey, de, de, doğu, batı, kuzey, güney anlamam. Sevgi, barış, güven deseydin tamam. Dört makamda bitik pillerin senin. Nedir bu eziyet can ile tende? Ben acı çekerim sense gülşende. Bunca katliamın vebali sende. Mahşerde nice olur halların senin. Seni kim yargılar, kim hüküm verir? Topal adaletin zulmü hoş görür. Soyup sömürenler tepemde durur. Gözyaşıyla geçer yılların senin. Hayvan uyutanlar, hayvan uyutanlar tepemde durur. Gözyaşıyla geçer yılların senin. Vazgeçtim, vicdansız, adaletsiz kal. Durma, yaktır, yıktır, bir velvele sal. Bu çarpık düzeni al başına çal. Savursun kasırgan yerlerin senin. Bir meczup ozanım, bir meczup ozanım, ikrar güdenim. Senin hamurundan ruhum bedenim. Elbap'ta vurulur, Afrin'de vurulur, Munzur'da vurulur alpim, fidanım. Ben gibi bükülsün bellerin senin. Zalimde mazluma karşı aman yok. Adalet yok, merhamet yok, iman yok. Senden gayrı sığınacak liman yok. Senden gayrı sığınacak liman yok. Alabora oldu salların senin. Gel dertli poladım, gel dertli poladım, durma ağla gel. Behey Tanrım adaleti sağla gel. Zulüm yapan itlerini bağla gel. Gözyaşıyla geçer yılların senin. Zulüm yapan itlerini bağla gel. Sevgiyle açmalı güllerin senin. Zulüm yapan çakalları bağla gel. Sevgiyle açmalı. Sevgiyle açmalı güllerin senin.